Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 16 Nisan 2022 Terazi Dolunayı'nın Balık burcunun üzerindeki etkilerini görmek için burcun özelliklerine göre belirlenmiş dolunay özel sorularını tarotla cevaplandıracağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Açılımımıza başlıyoruz. Evet, birinci kartınıza bu terazi dolunayında neyi feda etmeli, geride bırakmak zorundasınız diye soruyoruz. Bu dolunayın enerjisi size bol hareket getiriyor. Artık durgun dönemi geride bırakıyorsunuz ve hayatınıza yön verecek yeni kararları alma aşamasına gelmişsiniz diyor kartınız. Kader çarkı en büyük şansın habercisidir ve bu dolunayda fırsatları yakalamak için gözünüzü dört açmalısınız ve bunları da mutlaka değerlendirmelisiniz. İkinci kartınıza bilinçaltınızı nerelerde dinlemek zorundasınız diye soruyoruz. İş ve kariyerinizle ilgili kontrolü ele geçirmek, zirveye çıkabilmek için mutlaka bilinçaltınızdan gelen bilgilerle hareket edip mantık yapınıza önem vermelisiniz. Orada size doğru cevaplar sunuluyor. Aynı şekilde gündeminiz özel hayatınızla ilgili daha yoğunsa da daha mantıklı ve kontrollü olmalısınız diyor kartınız özel hayatınızda da. Üçüncü kartınıza bilinçaltınızı duymanızı engelleyen şeyin ne olduğunu soruyoruz. Hakkınızın teslim edilmesi için etrafınızdaki kişilerden hamle bekliyor olabilirsiniz. Fakat bilinçaltınızda da size bu hakkın size kendiliğinden teslim edilmeyeceğini, ancak sizin gidip mücadele vererek bunu alabileceğinizi söylüyor olabilir. Etrafınızdaki insanlardan fazla adaletli olmalarını beklemeniz sizin bu sesinizi duymanızı engelliyor olabilir. Dördüncü kartınıza geride bırakılması gerekenleri bıraktıktan sonra sizi bekleyen şeylerin neler olduğunu soruyoruz. Yeni bir vizyona geçiş yapacaksınız diyor kartınız. Bu dolunayın enerjisiyle birlikte kartınız size vadesi olan şeyleri bırakmanızı ve sizin için farklı olan şeyleri hayatınıza dahil ederek denemeniz gerektiğini söylüyor. Beşinci kartınıza bu terazi dolunayının aşk hayatınıza neler getirebileceğini soruyoruz. Eğer hayatınızda biri yoksa adeta beyaz atlı prensiniz ya da hayalinizdeki prensesiniz hayatınıza bu dolunayla beraber girebilir diyor kartınız. Bu kişi su grubu burçları olan yengeç, balık, akrep burçlarından biri olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi evliliğe taşımak için bir adım atabilirsiniz. Evliyseniz de partnerinizden sizi çok şaşırtacak romantik sürprizler gelebilir ve aşk tazeleyebilirsiniz. Bu kart ilişkilerde büyük güzel adımları ve romantik sürprizleri müjdeliyor sizlere bu terazi dolunayında. Evet sevgili balık burçları, size özel sorularla dolunay açılımımızı tamamladık. Umarız yararlı olmuştur ve sorularınızın cevaplarını alabilmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.